Evet Zeynep Hanım. Şimdi direksiyonumuz ne tarafta? Bana bir bunu göster. Hı, gitmiyor değil mi? Bu tarafta.
Yok.
Hı hı. Peki bu direksiyonun tekerlekleri en soldan en sağa kaç turda aldığını bir sayalım seninle yine. Hadi bakalım. Say bakalım. O yarım tur oldu. Bu bir tur oldu değil mi?
1,
Evet. Bir daha çevir.
2,
Bir daha çevir.
3.
Bitti mi? Bitti değil mi?
Bitti hocam.
Heh, bitti. Şimdi buradan buraya 3 turda geldi.
Evet.
Şimdi ileri gitsek ne tarafa gidecek arabamız?
Sağ.
Sağ. Ne verirsek ne alıyoruzu hissediyoruz değil mi? Biz direksiyona bunu verdik.
Evet hocam.
Şimdi vitesimizi ileriye alalım. Alalım bir ileriye. Hı hı. El freni de indir. Heh. Şimdi yürüt arabanı bir. Şöyle.
Hmm.
Değil mi? Şimdi sağ kırdık, sağa gitti.
Evet, sağa gitti.
Şimdi direksiyonumuz böylece kalsın. Geri vitesi alalım. Hı hı. Aldık geri vitese. Şimdi arabamızın arkasını düşünelim lütfen. Şimdi nereye gidiyor bu? Arabanın arkası sağa gidiyor değil mi?
Sağ. Evet.
Heh. Devam edelim böyle. Evet. Bunu nereye? Burnunu hiç düşünmüyorsun.
Sola.
Burnunu hiç düşünmüyorsun. Bunu nereye demeyeceksin işte. Bu soruyu sormayacaksın. Sadece sen geriye gitmekse niyetin, geriye gittiğini tahmin edeceksin. Yani nereye gittiğini iyi bileceksin. Tahmin değil, bileceksin. Ne verdim, ne alıyorum. İleri vitese al. Peki şimdi düz gidelim dersek ne yaparsın Zeynep Hanım?
Düz. Direksiyonu düzelteceğim hocam.
Tamam. Hadi düzle bir. Evet.
Düzelttim hocam.
Ne yaptın? 2T yaptın değil mi?
Evet.
Heh. Bunu nereden öğrenmiştin?
Evet hocam.
Videolardan mı?
Evet, videodan öğrendim.
Evet, çok güzel.
Videolarınızdan öğrendim hocam bunu.
Git bakalım şimdi. Düz gidiyoruz değil mi? Hı hı.
Evet hocam. Düz gidiyor.
Oynatma hiç direksiyonu. Düz koy gene. Ve dur burada.
Tamam.
Geri vitese tak şimdi. Evet. Şimdi bir geri geri gidelim. Gördüğün gibi arabanın arkası ne sağa ne sola oynamıyor. Dümdüz karşıyı gösteriyor ve karşıya doğru da gidiyor.
Düz gidiyor hocam.
Doğru mu?
Evet hocam, doğru.
Evet. Şimdi direksiyonumuzu tam sola çevirelim. Evet. Bittiği zaman tekerleklerimiz nerede Zeynep Hanım?
Sola çevirince tekerleklerimiz sağda oluyor değil mi hocam? Sağ mı geçiyordu?
Tekerleklerimiz şimdi şu anda sağa mı dönük, sola mı dönük? Bana bunu söyle. Onu bakarak görmeyeceksin. Eğer bunu yanıldıysan işte böyle bir yanılgıya düşüyor insan bazen. Şimdi direksiyonun böyle duruyor ama bak. Böyle sola doğru dönük.
Sola dön.
Şimdi ileri gitsen nereye gidersin?
Deneseydim hocam.
Dene o zaman hadi. Bazen akıl duruyor böyle, olabiliyor. Heh.
Ha, sola gidiyor hocam bu sefer.
Sola gidiyor değil mi?
Evet, sola gidiyor.
Şimdi geriye al bakalım.
Nereye gidiyor?
Sola.
Heh, işte ileriye giderken ne kadar karışık değil mi? İleriye giderken ileriyi düşüneceğiz. Zaten onu düşünebiliyoruz. Allah bizi öyle yaratmış. Ama geriye giderken geri önü düşünüyoruz farkına varmadan, işte o zaman kaosa giriyorsun.
Evet hocam.
Zihin böyle allak bullak oluyor. Şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Sana diyorlar ki ileri git. Tamam, çok güzel. Biniyorsun arabana, ileri gidiyorsun. Ama geri geri giderken öyle bir şey duruma düşüyorsun ki hem geri gitmeyi beceremiyorsun çünkü Allah bizi öyle yaratmadı. Geri gitme modlu yaratmadı. Hani gideriz ama 3-5 adım gideriz. İlla arkaya dönüp bakmamız gerekir bir şey var mı görmemiz için.
Evet hocam.
Değil mi? Ama burada aynalarımız da var.
Evet, evet.
Ama biz en başta ne tarafa gideceksek o tarafın aynasını kullanıyoruz. Buraya bakıyoruz biri var mı diyerekten. Buraya bakıyoruz ki bir yere dokunuyor muyum diyerekten. Bir de buraya bakıyoruz ki bir yere dokunuyor muyum diyerekten. Anladın?
Anladım hocam.
Şimdi bırak frenini.
Evet, bunu.
Bırak frenini. Aynen böyle nereye gidiyoruz? Arabanın içine bakma sakın. Dışına bak. Ve ne tarafa bak bak bak. O aynı o arka kısmına o tarafa bakacaksın.
Evet. Sola.
O aynaya çok bakacaksın.
Arka sola, ön sağa geçecekti hocam.
Heh. İşte önü düşünürsen kaçırırsın. Hep arkanın nereye gideceğini düşün, tamam?
Tamam, arkayı.
Hı hı. Evet. Şimdi ileri vites alalım.
Direksiyon aynı pozisyonda.
Hı hı. Böyle git bir. Şöyle git. Şöyle şu arabaya doğru git. Bak şimdi. Bu arabaya doğru gideceksen direksiyonu buna doğru çevirdin. Direksiyon nerede olduğu önemli değil şimdi. Hareket halindeyken yola hizalamanız için direksiyona bakmamanız gerekiyor. Anladın? Şimdi evet, bu yeter.
Peki.